Lillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve an Aişe radıyallahu anha قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية ve izestunfirtum fenfiru. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem müttefakun aleyh ve ma'nahu la hicrete min Mekke'te li'enneha sâret dâra İslâmin. Evet. Ve ilâhiri. Allahu Teala Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerini okuyoruz. Rabbim onun ahlakıyla ahlaklanmayı bize nasip eylesin. Hadis-i şeriflerin öğrenilmesi, ezberlenilmesi, anlatılmasıyla ilgili Efendimizin müjdelemiş olduğu o fazilete, mükafata hem dünyevi hem uhrevi anlamda bizleri nail eylesin. Bu konudaki gayretimizi, hevesimizi Rabbimiz artırsın kardeşlerim. Evet, e, yine Ayşe annemizden rivayet ediliyor bu hadis-i şerifimiz. Ayşe annemiz şöyle naklediyor. Kale buyurdular ki, kim buyurdu? En-Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Allah'ın salat ve selamı kendisinin üzerine olsun. Efendimiz buyurdular ki, la hicrete, hicret yok. La hicrete, hicret yok. Ba'del fethi, fetihten sonra. Fetihten sonra hicret yok. Velakin fakat, velakin fakat, tabi fakat derken bu lakin fakat anlamına geliyor. Fakat vardır diyebiliriz yani. Fakat vardır. Hicret yok ama şu vardır. Ne vardır? Cihadün, cihat var. Ve niyetün, niyet var. Hicret niyeti var. Cihat niyeti var. Belki hicret yok ama. Ve izestünfirtüm, Allah yolunda cihada çağrıldığınız zaman da, Allah yolunda cihada çağrıldığınız zaman, Allah yolunda savaşa çağrıldığınız zaman fenfiru. Hemen o davete icabet edin, Allah yolunda cihad edin, savaşın. Buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Devamında da e, müttefakun aleyh diyor musannifimiz İmam-ı Nevevi Hazretleri. Müttefakun aleyh deyince ne anlayacağız? Buhari ve Müslim'in ittifak etmiş olduğu bir hadis-i şerif. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, İslam'ın doğduğu yer Mekke-i Mükerreme'ydi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik Mekke'de, Mekke-i Mükerreme'de verildi ve Efendimiz davete Mekke-i Mükerreme'de başladı. Fakat davet başlar başlamaz müşriklerin e, aşırı inatçıları, aşırı zalim olanları Müslümanlara her türlü eziyeti, işkenceyi reva gördüler yani.
Bu, bu konuda yani bütün maharetlerini, bütün zalimliklerini kullandılar. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk önce Müslümanların Habeşistan'a hicretine müsaade etti. İlk hicret öyle başlamış oldu. Müslümanlardan bir kısmı Habeşistan'a hicret ettiler. Daha sonra Medine-i Münevvere hicret için müsait halde olduğu bilgisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ulaşınca bu defa Medine-i Münevvere'ye Müslümanlar hicrete başladılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Allah-u Teala'nın izni ve emriyle Medine-i Münevvere'ye hicret etti. Ve İslam'ın e, ikinci doğmaya ya da şöyle diyelim yeşermeye başlamış olduğu yer neresi oldu? Medine oldu. Artık e, bu Medine'ye hicret işi, Medine'ye hicret etme işi farz oldu. Farz. Namaz gibi, oruç gibi. Farz oldu. Hatta bu konuyla ilgili ayet-i kerimeler var. Yani siz Allah yolunda e, hicret edin denildiğinde niye e, hicret etmediniz? Niye Allah yolunda gitmediniz diye tehdit içeren ayet-i kerimeler var Sure-i Nisa'da. Müracaat edersiniz oraya. E, neden böyleydi peki? Neden yani insanlar e, vatanlarından e, ayrılmak durumundaydı, mecburiydi? Bak bu hicret gerekliydi. Oraya hicret edin deniliyordu. Çünkü Mekke-i Mükerreme'de İslam'ı yaşamak mümkün değildi. Birincisi bu. İkincisi Medine-i Münevvere'de İslam devleti oluşacaktı. Müslümanların güçlenmesi gerekiyordu. Müslümanlar oraya toplanacaklar ki, oraya gelecekler ki devlet kurulsun, güç kazanılsın, değil mi? Yani gerekçeyi böyle söyleyebiliriz. Daha sonra e, hicretin sekizinci senesinde miladi altı yüz otuz yılında Mekke-i Mükerreme fetholundu. Öyle değil mi? Fetholunca artık e, İslam'a, Müslümanlara bir mukavemet kalmadı. Az sayıda kalan e, müşrikler de İslam, Müslümanları kucaklamak zorunda kaldılar. Ve artık bundan sonra hicretin farziyeti kalmadı. Artık e, Mekke de artık İslam diyarı oldu. Nereden nereye hicret edeceksin ki yani? Değil mi? Dolayısıyla buradaki e, la hicrete, hicret yok, e, hicret yoktur ba'del feth, fetihten sonra hicret yok demek, yani o Mekke-i Mükerreme'nin fethinden sonra artık hicret etmek yoktur. Anlayacağız. Bu bir. İkincisi de şunu anlıyoruz tabii, çıkarılacak derslerden birisi bu ki, yani bir e, Müslüman bir beldede mümkün mertebe İslam'ı yaşamaya çalışmalıdır. Allah yolunda cihad etmeye gayret etmelidir. Ama takat bitti, imkanlar tükendi, artık e, İslam'ı yaşamaya imkan bulamıyor ve büyük baskılar altında, o zaman bu durumda Müslüman oradan ayrılması vacip olur. Başka yere gitmesi gerekir. Çünkü asıl olan dinini yaşamaktır. Biz İslam için, iman için yaratıldık yani. Orada artık durmanın bir anlamı yok. Fakat bütün gayretler sarf edildikten sonra bu yapılabilir. Yani bir İslam beldesini aslında bir geçerli bir gerekçe olmadan terk etmek bu anlamda yok.
Ee, ikinci bakacağımız nokta burası. Bir başka açıda şu arkadaşlar. Burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, fetihten sonra hicret yok dedi. Fakat arkadaşlar biliyorsunuz dediğim az demin fıkhi olarak onun sebebini söyledim. Yani artık Mekke fetholundu. Bütün her taraf İslam oldu yani. Ondan dolayı hiç, ama e, tarihte hiç hicret olmamış mı? Müslümanlar hiçbir yerden bir yere göç etmek zorunda kalmamışlar mı? Kısmi anlamda hicretler olabilir. Hatta kişi şahıs olarak mesela insan ilim için bir yere, bir yerden bir yere hicret edebilir. Bazen rızkını kazanmak için de hicret edebilir. Ve bazen kendi hayatını kurtarmak için, canını korumak için de kişisel anlamda hicretler olabilir. Ya da diyelim ki işte dediğimiz gibi ibadet için, ilim için hicret edilebilir. Bu da hicret sevabı kazandırır kişiye. Aslında Peygamber Efendimiz daha önceki dersimizde anlatmıştık. E, hicreti nasıl tarif etmişti? Hicreti değil de muhaciri. Muhaciri nasıl tarif etmişti? Hatırlayan var mı aranızda? El muhaciru men hecera ma nehallahu anhu. Muhacir kimdir? Allah'ın nehyetmiş olduğu şeylerden uzaklaşan kimsedir. Bu anlamda hicret kıyamete kadar devam edecek arkadaşlar. Devam edecek. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki men ferra bidinihi min ardin ila ardin velev kâne şibran istevcebel cennetü ve kâne rafiku Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve İbrahim aleyhisselam. Kim dini için, dini dininden dolayı, yani Allah korkusundan, hamiyeti diniyesinden dolayı imkanlar tükendi, gücü yetmiyor. Oradaki kötülükleri durdurmaya engel olamıyor. Hayat tehlikesi var. İslam'ı, imanını kaybetme tehlikesi var. Dini için bir yerden bir yere firar etsek, gitse. Velev kâne şibran, bir karış, bir karış bile olsa, bir yerden bir yere gitse, dini için istevcebel cennetü, cennete hak eder o buyuruyor Peygamber Efendimiz. Cennete hak eder. Ve İbrahim Aleyhisselam ve Muhammed Aleyhisselam'ın komşusu olur. Çünkü onlar da ve bütün peygamberler de hemen hemen hicret etmişlerdir arkadaşlar. Hicret e, cihadı doğuruyor arkadaşlar. Hicret cihadı doğuruyor. Yani her davada mutlaka bir göç başlar, arkasından o bir, bir yayın gerilmesi gibidir yani. Mekke'den Medine'ye gitmeyi bir yayın gerilmesine e, benzetebiliriz. Yay geriliyor, sonra Me- Medine'den ok olup Mekke-i Mükerreme ve alemin İslam'a e, bu İslam'a yayılmasına, İslam'ın doğuşuna sebep olmuş oluyor. Evet, burası böyle. Velakin fakat cihadün ve niyetün. Artık diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethinden sonra artık bu anlamda, farz anlamda hicret yok ama ne var? Allah yolunda cihat var. Çalışacaksınız. Bundan sonra yapacağınız şey ne? Bundan sonra bir yerden bir yere göç etmenize gerek yok. O gün için söylüyoruz. Artık bundan sonra nereye gideceksin Türkiye'den? Nasıl gideceksin? Bundan sonra ne var? Bundan sonra cihat var. Ne için cihat edeceksin? İslam'ın ayağa kalkması için. İslam'ın neşv-i nema bulması için çalışacaksın. Cihat var. Cihat, mücadele etmek. Allah yolunda mücadele etmek, çalışmak, gayret etmek.
Geniş anlamda bu. Ve cahidu fi sebilillahi hakka cihadihi huvectebâkum. Allah yolunda hakkıyla cihad edin, o sizi seçti buyuruyor ayet-i kerimede Allah-u Teala. Ondan sonra ve niyetün, ve niyet var. Niyet. Konumuz zaten ihlastı, niyetti arkadaşlar. Niyet var. Yani sen e, bir işi yapmaya niyet edersen, Allah yolunda cihada çıkmaya niyet edersen, gerçekten samimi olarak niyet edersen o işin sevabını kazanırsın arkadaşlar. Ve izestünfirtüm, e, savaşa çağrıldığınızda, yani mesela diyelim ki ne diyoruz? Seferberlik ilan edildi. Küffara karşı toptan e, cihada davet edildik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki fenfiru, hemen cihada çıkın. Cihada çıkın. Hiç beklemeyin yani. İlim yolunda da olsan, Müslüman nerede olursa olsun Allah Allah korkusundan başka korku onun kalbinde yok. Korkuya yer yok. Allah yolunda cihada davet edildi mi baş üstüne deyip cihada koşacak buyurulur. Evet, bu hadis-i şerifimiz bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey söylemek ister misiniz bu konu hakkında? Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Yok. Gördüğüm kadarıyla. Hızlı bir şekilde yok dedim. Ve manahu, bunun manası diyor. La hicrete min Mekke'te. Mekke'den artık hicret, göç etmek yok Mekke'den. Niye göç etmek yok? Li'enneha, çünkü o Mekke sarat, e, intikal etti. Nedir olmaya? Darel, dare İslam'ın, İslam yurdu oldu orası. Artık orası İslam yurdu. Oradan gidilir mi daha artık? Caiz, caiz değil. Rahmetli Bayram Hoca dedi ki İstanbul'dan gitmek caiz değil derdi yani. Ya öyle bırakıp gidiyorsun. Böyle derdi. Allah rahmet eylesin. Evet, süremiz ne durumda? Daha erken daha. on dakikaya hiçbir şey değil. An ve an Ebi Abdillah Cabir İbni Abdillah el-Ansari radıyallahu anhuma. Allahu Teala ondan razı olsun. Cabir bin Abdullah. Babası ilk şehit, Uhud'un ilk şehidi. Dokuz tane kız kızı var. Dokuz kızı var. Cabir radıyallahu anh ilk o, o savaşa katılamıyor kız kardeşlerine bakabilmek için. E, ve babası şehit oluyor o savaşta. Çok geriye de çok borçlar bırakıyor. Cabir, Cabir bin Abdullah Peygamber Efendimiz çok seviyor. Yani en gençlerinden birisi. Medine, Medineli, Ensar'dan Cabir bin Abdullah arkadaşlar. Efendimiz hastalandığı zaman ziyarete gidiyor. Onun ziyaretine gidiyor. Bazen bineğinin arkasına, onu arkasına alıyor böyle. Onu seviyor Cabir bin Abdullah'ı. Ee, çok borçlanıyor. Hatta bu alacaklılar arasında Yahudiler de var. Nadir Efendi kardeşimiz. Evet. Yahudiler de var alacaklılar arasında.
Hurma bahçesinden başka da bir şey yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, hurmaların içine elini sokuyor böyle. O Allahu Teala ona bir bereket veriyor. Bütün borçlarını ödüyor. Geride hala hurmadan artıyor. Böyle bir mucizesi de gerçekleşiyor. Yine bir gazve dönüşü ki bu hadis-i şerifi de o zaman naklediyor. O gazvede Allah'ın Tebük gazvesi. Tebük gazvesinden dönerken yeni evlenmiş Cabir bin Abdullah. Cabir radıyallahu anh diyelim daha iyi anlayın. Ona Efendimiz diyor ki böyle böyle dinlenirken bir yerde niye böyle hüzünlüsün diyor. Sorma ya Resulallah diyor. Çok borcum var diyor. Yeni de evlendim diyor. Dertliyiz, kederliyiz. Bak ashab-ı kiram efendilerimiz. Ondan sonra Efendimiz diyor ki şu deveni bana sat diyor. Deveni bana sat diyor. Allah Allah. Yol, yol, yolculuktalar, geliyorlar yani. Medine-i Münevvere'ye geliyorlar. Bir, satarım ama şartım var ya Resulallah diyor. <laughs> Medine'ye gidene kadar diyor. Binmek şartıyla satarım diyor devemi. Medine'ye gidene kadar müsaade edeceksin, bineceğim. Bir sıkı bir pazarlık yapıyorlar Efendimizle. Ondan sonra Peygamber Efendimiz'e satıyor deveyi. Ee, sonra diyor ki Medine'ye geldiğinde gel paranı al benden diyor. Deve benim, para senin diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Cabir radıyallahu anh Medine'ye döndüğünde Efendimiz'e geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem parayı kendisine teslim ettikten sonra deveyi de sana hediye ettim diyor. Deveyi de tekrar ona veriyor. Ashab-ı kiram efendilerimiz bu yani bu zirve noktaya mest oluyorlar. O geceye Leyletül Ba'ir deniliyor. Deve gecesi. Deve pazarlarının olduğu gece. Böyle de bir hatırası var Peygamber Efendimiz'e. Daha dolu hatıraları var. Allahu Teala bu ahlakı bize de nasip eylesin. Yani şu, şu inceliğe bakabiliyor musunuz? Yani bir Müslümanın sıkıntısını gidermek için yapılan gayret, sonra <laughs> deveyi geri iade ediyor. Hediye ettim sana diyor. Deve de senin, para da senin diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya böyle naklediliyor böyle de bir kıssa. Allahu Teala hepsinden razı olsun. Kâle künnâ ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. E, Cabir İbni Abdullah diyor ki biz e, Peygamber Efendimizle beraber idik. Fi gazatin, bir gazada. Geçen bir kardeşimiz sormuştu hocam e, bizim dedelerimiz gazaya çıktık derlerdi, cihada gittik demezlerdi. Niye böyle? Biz de demiştik ki gaza hususi, cihat umumi arkadaşlar. Şu anda yapmış olduğumuz şeyin adı da cihat. Öyle değil mi? Allah yolunda Allah'ın dinini öğrenmek için sefere çıkmak, bu da bir cihat. İslam için yapılan her çalışma cihat. Çünkü cihat kavramı içerisinde bu, bunu, bunu Çanakkale Meydan Savaşı'nda, işte Kosova Meydan Savaşı'nda, Medine, e, Bedir'de, Uhud'da savaşmak da o da bir cihat. Ama gaza ise özel düşmanla karşı karşıya gelip savaşmak. Kılıç kılıca, mızrak mızrağa, kalkan kalkana. Eskiden öyleydi. Şimdi de işte gördüğünüz uçakla, tanklarla, toplarla Allah e, Müslüman İslam ordularını, ordularımızı muzaffer eylesin.
Memleketimize düşman ayağa bastırmasın. Ve İslam memleketlerine arkadaşlar. Bütün diyarlar İslam diyarları bizim memleketimiz, toprağımız. Evet. Biz diyor Peygamber Efendimiz ile bir gazada idik. Onunla beraberdik. Bu gaza, yani bu gaza Allah-u Alem Tebük gazvesi idi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fekale şöyle dedi. Efendimiz buyurdular ki o esnada inne şüphesiz ki bil medineti le ricalen, elbette Medine'de bir takım adamlar var. Elbette bir takım adamlar var. İnne muhakkak ki bil medineti, Medine'de var. Nerede söylüyor bunu Efendimiz? Gaza meydanında. Gazaya çıkılmış. Düşmanla karşı karşıya gelinecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki şu anda diyor, demek ki artık bir, bir, bir anda böyle bir muhabbet anında şu anda bizim yanımızda olmayan ama Medine'de olan bazı adamlar var. Öyle elbette öyle adamlar var ki ma sirtüm mesiran, bir yol yürümezsiniz ki e, siz yürümezsiniz ki mesiran ve la kata'tum vadiyen, bir vadi geçmezsiniz ki illa kanu ma'akum, illa muhakkak ki illa ancak kanu onlar oldular, o adamlar, o Medine'deki kişiler oldular. Ma'akum, sizinle beraber. Siz bir işte bir dağ geçtiniz, bir yol geçtiniz, yürüdünüz bir yoldan ya da bir vadiyi aştınız, bir kum tepesini aştınız, bir dereden çıktınız işte da, cihada çıkmak için yürüdünüz. Seferdesiniz. Siz hangi tepeyi aştıysanız, hangi vadiyi geçtiyseniz, hangi yoldan yürüdüyseniz o Medine'de olanlar da sizinle beraber o dağları, o tepeleri aştılar. O işte vadileri geçtiler. Anlaşılıyor değil mi? Evet. E şimdi oysa onlar gelmediler.
Cisim olarak mı, sevap olarak mı acaba?
Efendim?
Orada bahsedilen cisim olarak mı? Cisim olarak mı açtılar, sevap olarak mı?
İşte şimdi söyleyeceğim. Habesehumul marazu diyor Efendimiz. Habese hapsetti. Hüm onları, el marazu hastalık hapsetti onları diyor. Yani e, ve fi ve fi rivayetin illa şerakukum fil ecri. İlla senin soruna cevap da geldi. O, o ikisi de cevap olmuş oluyor da. İlla ancak şerakukum, onlar ortaktır size. Onlar ortaktır size. Ne hususunda? Fil ecri. Sevap bakımından ortaktır. Niyetleri, niyetleri Allah yolunda gazaya çıkmaktı. Mesela bu özellikle bu Tebük gazvesi ki şimdi burada ondan bahsetme, bahsetsek o ayrı bir ders o. Ayrı bir ders böyle. Bir iki saat ders yapılması lazım.
Yani e, mesela Efendimiz genelde bir yere gazaya gidilirken bu bir taktik, nereye gidileceğini söylemezdi. O sırdı çünkü bilmesin kimse. Ama mesela Tebük gazvesi yazın sıcağında, kuraklığın olduğu bir zamanda, bir de üstelik böyle tam da meyvelerin devşirileceği bir zamanda ve ila, aşikar olarak ilan edildi. Falan tarafa gazveye gidilecek ve ihtiyaç var, kıtlık da var biraz. Ne varsa herkes elinde getirsin. Bazı insanlar geldiler, ya Resulallah dediler. Biz de seninle cihada gelmek istiyoruz. Ama bizim imkanımız yok ya Resulallah. Kalkanımız yok, kılıcımız yok, devemiz yok, atımız yok. Bize de imkan sağla da gelelim. Gözlerinden yaş akıtıyorlardı bunlar. Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime biz de gelmek istiyoruz. Efendimiz de aynı şekilde. Keşke imkanım olsa da size imkan versem. Yani bir, hatta bununla ilgili bir kardeşinizi teçhiz edin mesela. Adam diyor ki al atım benden, aha kalkanın da benden, aha kılıcın da benden, hadi çık Allah yolunda cihada diyor. Yani mesela im- imkanı olanlar böyle. E, bu insanlar cihada çıkamadıkları için gözlerinden yaşlar akıtı, akıttılar. İmkansızlıktan dolayı. Veya bazıları gelmek istediler ama hastalıkları engel oldu onlara. Mesela amaydı, göremiyordu onlar. Hatta mesela biliyorsunuz e, Abdullah İbni Mektum değil mi? Abdullah İbni Mektum Hazretleri radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. E, Allah yolunda cihad edenlerle etmeyenler bir olur mu ayet-i kerimesi nazil oldu. E, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh anlatıyor hadiseyi. Abdullah İbni Mektum da orada. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir anda e, vahiy gelme hali meydana geldi. O kadar ki diyor dizi benim dizime değiyordu diyor. Adeta üzerine büyük bir ağırlık gelir gibi titremeye başladı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve o anda işte e, ayet-i kerime indi. Hel yestevillezine veya Allah alem şöyle diyelim, mealen tam aklıma gelmedi. O Allah yolunda cihad edenlerle etmeyenler bir olur mu? Bölüm, bir bölümünü bu bölümünü okudu. Yine Nisa suresinde olsa gerek ayet-i kerime. Bir yandan hatırıma getirmeye çalışıyorum. Gelirse söylerim. Ondan sonra Abdullah İbni Mektum bunu duyunca Allahümme enzil uzri dedi. Allah'ım benim özrümü beyan et. Özrümü indir. Yani ben ben de Allah yolunda cihada çıkamıyorum. Şimdi ben ben de mi böyle durumdayım? Yani elbette cihada çıkanlar daha, Allah yolunda gazaya çıkanlar daha üstündür. Oturanlarla, hiç oturanlarla cihad edenler bir olur mu diyor Allah-u Teala. Cihat var, adam oturuyor, hiçbir şeye gitmiyor. Ondan sonra e, diyor ki o anda diyor Efendimiz'i bir daha böyle bir o hal bir daha kapladı. Hemen bana şunu da yaz dedi, dedi diyor Peygamber Efendimiz. Gayra ulid darari vel mücahidun. Gayra ulid darar. Yani kendisine zarar dokunan, hasta olanlar müstesna. Bu kişilerin siz hangi vadiyi geçerseniz onlar da sizin gibi geç, geçmiş gibi sevap kazandılar. Onlar da sizin gibi mükafat aldılar. Sizin ecirlerinize ortaktır. Neden ortaklar?
Çünkü onlar da katılmak istedi. Mesela diyelim ki buna bir misal verelim şimdi. E çok uyar bu. Bir kardeşimiz bu meclise, ilim meclisine katılmak istiyor. Katılmak istiyor. Ama bir takım maniler çıktı önüne işte. Mesela, mesela diyelim ki basit bir şey olsun biraz. Trafiğe takıldı. Geldi geldi saat oldu on. Tüh dedi ya. Gidebilseydik. Ecre, sevaba ortak olur mu? Olur. Ondan sonra veya diyelim ki işte hastalandı, karantinada. Gelecekti. Can atıyor buraya gelmek için. Karantinada olduğu için gelemedi. E, ortak olur mu? Olur. Olduğu yerde sevap kazanıyor. Olduğu yerde. O yüzden Şah Nakşibendi Hazretleri yanımdasın, Yemen'desin, Yemen'desin, yanımdasın demiş. Yanımdasın, hani şöyle der yemeni pişimeni, pişimeni der yemeni demiş. Yanımdasın, Yemen'desin. Kişi burada olur, Allah muhafaza, burada sayılmaz. Burada ol, ya içeri gideyim de bakayım falan orada mı, şu parayı bir alayım adamı bulmuşken <laughs> der mesela. Ondan sonra bir bunlar orada ne yapıyorlar bir bakayım hele. Ha oturuyorlarmış. Bir çıkayım gideyim şimdi der. Burada ama burada değil. Ama adam Yemen'de olur. Gönlü buradadır. Kalbi buradadır. O burada sayılır. Yani ilim meclisinde sayılır. Bunun gibi. Medine'deler ama sanki e, Tebük gazvesine çıkmış gibi ecir kazanıyorlar. Çünkü sağlam niyetleri var. Çünkü dava dertleri var arkadaşlar. Biz de çıkalım diye dertlenmişler, ağlamışlar. Bunu, bu, bu olduğu gibi çıkmamak için özür beyan edenler de var. Biz gelecektik ama şöyle şöyle özürlerimiz oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Teala burada onu Peygamber Efendimiz'e biraz böyle sen niye onlara izin verdin diyor. Afallahu ank lime ezintele. Niye onlara izin verdin? Sana Allah affetsin diyor. Allah böyle diyor Peygamber Efendimiz. Niye izin verdin? Çünkü onlar münafıklar yani. Hiçbir özrü yokken cihada katılmamış. Dediğim gibi Tebük gazvesi ayrı bir ders, ayrı bir şey. Onu okursunuz inşallah. Mutlaka okuyun onu arkadaşlar. Bu hadis-i şerifimiz de böyle. Allah-u Teala sağlam niyet etmeyi nasip eylesin kardeşlerim. Ve zaten ikincisi de e, Ravahul Buhari an Enes'in radıyallahu teala Buhari radıyallahu anh e, Enes radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Kâle raca'na min gazveti Tebuk. Biz Tebük gazvesinden dönüyorduk. Me'an nebiyyi, Peygamber Efendimizle beraber. Fekale inne akvamen, şüphesiz ki bir top, bir takım insanlar, kavimler, topluluklar halfena bil medineti. Medine'de bizim arkamızda kaldılar. Medine'de ma selekne şi'ben ve la vadiyen illa ve hum ma'ana. Bir dağ geçmedik ki bir dağ geçtik, onlar da bizimle beraber idiler. Bir vadi geçtik, onlar da bizimle beraberdiler. Yani bir dağ yolu demek. Şi'b tarikan fil cebel.
Dağdan geçen bir yol. Şi'b. Bir dağ yolundan geçtik. O da onlar da onlar bize o bizimle o dağ yolundan geçtiler. Bir vadiden geçtik. Onlar da bizimle o vadiden geçtiler. İlla ve hum ma'ana. Onlar bizimle beraber idiler. İlla ve hum onlar ma'ana bizimle beraber idiler. Habesehum onları engelledi. Onlara engel oldu. Hapsetti. Ne? El uzru. Ne engel olmuş? Özürleri, hastalıkları. Bir mazeretleri varmış yani. Geçerli mazeretleri varmış. O mazeretleri e, onlara engel olmuş. Mesela e, sahabeden Kâb bin Malik miydi? Radıyallahu anh. O da geliyor. Diyor ki ya Resulallah, yani benim hiçbir özrüm yoktu. Yetişirim dedim, düşündüm diyor. E, gelemedim diyor. O yüzden ben geri kaldım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki tamam sen git diyor. Gönderiyor onu. Bundan kimse konuşmasın diyor. Kimse buna selam vermesin. Ondan sonra
Hanım da ayrılsın.
bir süre bir süre sonra da o emri gönderiyor. Söyleyin ona hanımından da ayrılsın diyor. Yani apayrı bir durum. Allah-u Alem yaklaşık elli gün, elli üç gün sürüyor bu. Yani Medine'de dolaşıyor, kimse yüzüne bakmıyor. Kimse ona selam vermiyor. En yakınları bile. Onu gören şöyle yüz çeviriyor. Ondan sonra ondan sonra Allah-u Teala onda tövbesini kabul ediyor. Yeryüzü ona dar geliyor yani. Bir de bu var. Yine onunla beraber iki sahabe daha var böyle. Onlar biraz daha yaşlılar. Sonra Efendimiz onlara müsaade ediyor. Hanımlarına <laughs> müsaade ediyor. Gidin yardımcı olun onlara. Böyle Müslümana böyle bazen hitap da var yani. Böyle. Çünkü o Efendimizin sevdiği birisi. O adama mektup gönderiyorlar. Sen duyduk ki seni arkadaşın, efendin seni bırakmış. Bizim yanımızda kıymetli bir adamsın. Gel. Gel bizim yardımcımız ol. Bizimle beraber ol. Biz sana sahip çıkarız diyor. Mektup gönderiyor adam. Efendim, Kâb İbn Malik Hazretlerine ama o sabrediyor. Ondan sonra tövbesini Allahu Teala kabul ediyor. Yine bu da e, sizin bilgilerinize arz olunuyor arkadaşlar. Allahu Teala niyetlerimizi halis eylesin. Evet. Ee, zannedersem süremizde yirmi beş mi oldu? Hep yirmi beş oluyor. Niyeyse. <laughs> Allahu Teala Celle Celaluhu kabul eylesin dersimizi. Bizlere ihlas nasip eyle ya Rabbi. Gayret ver ya Rabbi. Tembellikten, korkaklıktan, gevşeklikten cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. El Fatiha.